Evet, geçtik. Fazla hızlıydı.
Burayı veriyorsun da orayı niye vermiyorsun? Neyse. Şöyle alırım ben de o zaman. Adamlar vermeyi reddediyor. Ben de o yüzden para alacağım. Para ver bana.
Tunus'a çıkmayla alakalı bir görevim var benim.
Bunu yapacağız. O Allah'ın emri yine.
Tunus'un 22K ordusu var.
E bende daha çok var.
Sende var. Biz donanma ülkesi oldum bu arada.
Ha? E, İtalyansın yani normal.
<laughs> Değil mi?
Evet, benim pirate ülkem büyüdü. Ben de büyüdüm.
Bu arada ilginç.
Cebel Tarık sadece bana ait. Güzel.
Sen şu an bildiğimiz şeye doğru gidiyorsun. Fransa diyorum. Düz İspanyol'a doğru gidiyorsun. 1936 sınırları.
Aynen öyle.
Bir şey keşfettim geçen gün. İtalyanların İkinci Dünya Savaşı'nda yaptığı bir şey keşfettim abi.
Nedir o?
Donanma. Ama donanması harbiden iyiymiş.
Kimlerin?
İtalyanların. Hani
Güzel.
yani onu da kullanmıyorlar ha, köşede duruyor. O ne işte Fiat tankı yapmaya devam ediyorlar abidik gubidik şekillerde. Çok komik ya onların tankları. Bir tane şey var. Tank modelinde böyle yatarak sürüyorsun tankı.
Şey kağıttan yapıyorlar galiba onlar.
Hani
Hemen parçalanıyor diye biliyorum.
evet işte Amerikalılar kendilerine girese kadar adam akıllı tank üretemiyor bu mallar. Amerikalılar girdikten sonra üretip Amerikalılara veriyorlar resmen.
Güzel haberlerim var.
Ne oldu?
Şeyde İber Yarımadası'ndaki İspanyol iki devlet Müslüman oldular. Artık kendileri topraklarını İslamlaştırıyorlar.
Za.
Asturya ile Galicia.
<laughs> Gördüm gördüm.
İkisi de şimdi Müslüman oldular. Şimdi kaldı Navarra.
Ben de abi işte burada şey geziyor. Kovboy filmlerinde arkada çalır gezer ya.
<laughs>
Ben de o oldu yani. Herkes takılıyor. Kapalık böyle yanında Müslüman ordu var ama deyip oturuyor filan. Kale inşaatı yapıyorum onun dışında ben.
Şey dalabiliriz istersen, geleyim mi ben oraya?
Gel şeye girek ya. Tunus'a girek diyeceğim de savaşı bitmiş bunun ya.
Gel gel, girelim mi yine? Gel.
Girek mi?
Adamlarını benden geçirmek zorunda kalacak o, gel.
Tamam dur geliyorum.
Bende şu an bayağı adam var, gel sen.
Donanmayı toparladım geliyorum.
Sen bana çıkartma at ya da kendi ana karanda bir ordun dursa mı bilemiyorum şu an.
Zaten 18K askerim var ya.
Ya denizde bu adamı yenersek sana çıkartma atamaz.
Benim 31'lik donanmam var.
Tamam o zaman denizde yeneriz. Sıkıntı yok. Gel o zaman. Direkt bloke etleyelim adamı.
Getiriyorum.
Donanmanı da çek bu taraflara. Aç savaşını ben de bir şey yapıyorum direkt.
Getiriyorum çocukları. Adamları taşır taşımaz lagladım ya.
Ama iyi gittik dörtte ya.
Vallahi gittik. Benim Conquest'ten var, bir de Humiliation Revolt'tan var.
Reconquest'ten de alacaksın. Ha, Conquest'ten de alacaksın sen direkt ya. Ben buradan Tlemcen üzerinden geçiş alır. Girerim seninle beraber.
Benim bir ordunun gelmesini bekleyelim istersen.
Vallahi fark etmez. Ben yine bunları döverim.
Ben bir kısmını getiriyorum. 6K'lık kalsın olmadı her ihtimale karşı.
Şu an zaten beraber birlikte bayağı bir ordumuz var seninle. Ben de çünkü 30K'lık bir ordu toplandı zaten.
12K geldi.
Hatta bölmem gerekiyor benim bunları. Çok fazla şey asker ölüyor.
Attrition, attrition.
Evet işin evet. Aklıma gelmedi.
Hazırsan açayım.
Hazırım ben. Sıkıntı yok.
Yanında biri daha geliyormuş. Kim bu? Şu alttaki kırmızı devlet var ya, o da geliyor.
Olur olur onu da yeriz.
Ya hak.
İleri. Şöyle Dahra'ya gidiyorum ben. Sen de Dahra'ya git. Ben aşağı bir de Tayilfat'a gidiyorum. Halletmeye. Benim korsanlarım da koşa koşa geliyor.
Dahra'yı sen ele geçiriyorum varsayıyorum. Kasmir'e giriyorum ben. Donanmalasını da kovalıyorum bir yandan.
Kabiliya'ya gitsen sen. Şeyden aşağıdan. Kale.
Gideyim.
Çünkü oralar şey kalesiz toprak ya. Kaleleri bir ele geçirelim. Hatta ben sen zorluk çekme diye bir tane orduyu şöyle senin yanına çekiyorum.
Aha. Donanmasını sıkıştırdım bu arada.
Tamamdır, güzel.
Karabon'da sıkıştı abi donanması.
Şu beyaz eleman senin mi?
Hangisi? Beyaz.
Bayrağı şey olan ha seninmiş evet.
Yok be, benim yeşil bayraklı bir tane şeyim var.
Yok değilmiş. Bu adam bize direkt geçme izni mi verdi ya?
Ben aldım savaştan önce ya direkt.
Ha. Senin vasalsa büyütek diyecektim.
Belki savaştan sonra vermez diye korktum.
Seni bu arada buralara toprak sağlar sana. Ne diyorsun?
Dahra'ya kadar okeyim ben.
Aynen Dahra'yı verek sana böyle altına.
Dahra'nın aşağısı kadar.
Koloni koloni.
Tlemcen'i de ortada tutarım.
İspanyolsun sen seversin.
Aynen aynen.
Ha dur şu aşağıdaki elemana sana vasal mı versek acaba?
Hangisi o?
Kırmızı var ya.
Tayılfat mı? Yok ya, ben onu şey yaparım.
Ha.
Pirate'ıma yediririm.
Ha tamam o zaman. Onu para alırız.
Onu bir şeyden ayıralım da biz onu. Tunus'un elaylığından bıraktır onu ya. Elaylıktan attır onu.
Tamam. Ben Tunus'un Tunus kısmını alacağım. İronik olacak.
Daha fazla ilerlemeyeceğim. Ha şey.
Koalisyon filan yerim şimdi.
Tamamını götürüyorsun. Ben burada her ihtimale kartı
<laughs> Kartı.
seni adamları koruyorum. Bu adamın ordusu nerede acaba?
Güzel gördüm. Hiçbir fikrim yok. Donanmasını da sıkıştırdım. Hani harbiden nerede bilmiyorum.
Tayilfat'ın ordusu da yok şu an ortada.
Biriyle savaşta değil.
Yo, baktım.
Allah Allah.
Eçere'nin gerçek topraklarını bir görebilir miyim şöyle? Bir bakayım da.
Heçere çok büyük ya. Ha senin oraya geliyor hani Heçere.
Evet, harbiden niye böyle bu? Ben dalamam ki oralara.
Hatta sende Heçere toprağı var.
Ben de
Evet. Bak ucun
ucuma bakmak istiyorum. Ha evet.
Tonya.
Ama Müslümanlar.
O şeyden sonra değişir ya bu. Avusturya kurulursa İmparatorluğu o alır tahminen.
Umarım.
Bu adamlar nerede?
Bilmiyorum valla, ülkelerinde biz böyle at koşturuyoruz.
<laughs> Harbiden. Sen gezin ya yanımda durma. Git şeye gitsene.
Ya korkuyorum, arada kale var ya, geri dönüp hemen sana şey yapamam diye.
Kefe. Hmm.
Bir aşağıdaki Tayilfat'ı alayım ondan sonra. Ha, tamam tamam. Şimdi gezebilirim. Şey aşağıdaki ya Dahra'yı aldım da o yüzden sıkıntı olmaz. Şimdi ben şu Kef Kalesi'ne gideyim.
Okey.
Benim koloni bitmiş de nereye gitti? Ay koloni demişim, şey araştırma. North Atlantik'i de araştırın bakayım. Karayipleri görebiliyorum ya. Güzel.
Oha.
Şey taraflarını, Venezuela taraflarını güzel güzel ya.
Benim 3 tane light ship'im var la.
Benim kaç tane? 5 tane vardı. Üçünü işte şeye gönderdim. Oraya.
<laughs> Oraya. Bak, kale almaya gidiyorum gene.
Fransa bir yenildi.
Yenildi mi?
Aynen öyle bir Lower Burgundy büyüdü gördüğün üzere.
Ha, evet. Okyan'a ölmüş abi resmen.
Aynen Okitanya'yı bir şey yaptılar bir. Benden yardım istiyorlar ama hala. Senin ordun nerede?
Kale alıyorum gene. Kefteyim.
Ha tamam. Sen orayı yaparken ben de şu aşağıyı yapsam diyeceğim. Aa, oraya gidemiyormuşuz.
Vallahi çok zor bir savaş.
Vallahi çok zor ya. At koşturuyoruz resmen.
Sen, <laughs> senin iç savaştan daha zor abi. Develere bindik gidiyoruz hani. Aa, Avrupalılar deve görecek lan benim sayemde.
Aa, öteki devletin Müslüman olma imkanı biraz düşük. Çünkü şey benim ticaret alanımda değilmiş öteki devlet.
Ben de tahminen o yüzden şey yapamıyorum. Müslüman yapamıyorum. Ticaret alanı yok İtalyanın üstünden dümdüz giden. Yandan geçiyorlar hep benim olduğum yerleri. Aslında var ya benim gözüm şeyde. Geona'da abi.
Orası lazım sana zaten.
Geona'yı bir alsam. Üf.
Selçuklular hala aynılar.
Daha San Franki'ye geliyor ama.
Frankiye ne kadar güçlü?
Baya
Teknolojide bakıyorum da benden düşükler. Yani ben bunları havada karada döverim. İngilizler daha iyi mesela teknolojide.
güzel, bayağı iyi. Anam Selçuk'a bak.
Tayfat düştü.
<laughs> Güzel. Harbiden yürüyoruz ya.
Valla yürüye yürüye böyle. Benim pirate'ım da geziyor falan böyle.
Ben bu diğer elemana çıkartıyorum.
Çıkar çıkar. Onu direkt bunun şeyliğinden, elaylığından falan çıkar. Parasını marasını al. War rep al falan. Bana lazım olmayan yerlerin hepsini sana veriyorum şöyle.
Çıkardım. Her donuna kadar aldım bu arada.
Oh güzel. O orada bir yenilsin. Fas falan yap.
Claimlerinden falan da vazgeçtirttim hani.
Ben de Fas'a dalayım o sırada.
Sen isyan yemişsin.
Ha, o bir... Ha?
İsyan yemişsin.
Ha, yeni alındı ya oralar.
Ha yok, Morocco isyanıymış o.
Normal diye bak. Eskisi kadar değil. Oh.
Yani. Bu adamlar nerede? Benim hala düşüncem o.
Galicia ile aranı iyileştir diye bir etkinlik geldi bana.
Aha. Gel.
Paşam neredeydiniz ya?
8K ordusu geldi abi aşağıda kesiyor.
Pasam? Pasa Hazretleri.
Lan sana geliyor.
Kardeş, kardeş gidemezsin oraya. Kardeş gidemezsin oraya.
Bak mızapta adamın var.
Aa, adam utanmadan geliyor.
<laughs> Kaçıyor. <laughs> Kaçıyor.
Nereye gidiyorsun? Gel gel oyun oynayacağız gel.
Ben ne izliyorum ya?
Valla Paşa Hazretleri bir geç geldiler.
Neredeydi? Çok merak ediyorum. Bunun Ela'yı kim?
Şeye aa ben buradan geçemiyorum. O kaleyi almadığınız sürece biz bunu öldüremiyoruz.
Alıyorum alıyorum 49'da. Sen orada dur.
Ha, buradan zaten ileri geçemiyor.
Sen orada bir Gandalfçılık yap.
Ben burada aynen. Heh, tamam git sen. Tunus'a git. Ben de aşağı iniyorum. Adaya kaçıyor. Kanka adada ölürsün.
Ne donanma fight'ı zaman.
Bu kaçıyor böyle. Kahire'ye kadar gidecek misin sen böyle?
Hop kaleye top atışını tuttu. Oh oh oh.
Aa gidemedi tamam. Orada sıkıştı öldüler.
Şey ne kadar bereketliymiş ya. Bu top ateşi.
Baya baya. Military şeyinden puanından harcıyor biraz.
Valla 5 harcadı.
Ha, ilk kolonistim geldi benim. Şu Portekiz'in kolonileştirmeye çalıştığı adaları ben bir alayım. Alamıyorum. Hı.
Kaleye rushlattım benim adamları.
Defender of Faith alabilirsin diyor. Hayır diyorum ben de.
Oha. Çok hızlı aldım abi.
Güzel.
Rushlatmak iyi iş yaptı. Aa, donanması. Gel lan buraya.
Kaçtılar bir. Abi kaçıyor bu Memlük ordusu.
Memlük mü?
Ay Memlük demişim. <laughs> O normal oyunda alışkanlıklar.
Tunus.
Tunus.
Valla senin pirate dövüyordu az kalsın. Kaçmaları normal bence. Hatta dövdü. Senin pirate'lar dövdü galiba adamı.
Dur bende var mı orada?
Ha.
Böyle böyle ben bunu kestim. Hayırlı olsun. Tunus tamamen fethedilmeye hazırdır.
Dünyanın en kolay savaşı herhalde. Yani Danimarka işgali gibi oldu bu. Almanya üzerine geçip gidiyor ya bunun diye. Buna benzedi. Şu bir kaldığını da.
Ben bana lazım olmayan her yeri sana veriyorum.
Ne olur ben de bir anlaşmayı halledeyim.
Sen klasik İtalyancılığını yap. Ha bir yer daha Müslüman olmuş. Neresi orası Müslüman olan? Güzel güzel. Şeyin Navarra'nın sadece bir toprağını Müslüman yapabilecek benim şeyler. Misyonerler. O da yeter herhalde ya bana.
Herhalde.
Adamlar tamamen Müslümanlaştı.
Bitiriyorum abi savaşı.
Tamam. Güzel.
Şöyle yarasın.
Dahra'ya götürüyorum ben bütün ordumu şöyle. Şuradan yine şuraya kadar gitseniz diyeceğim. Dahra'dan geçeceksiniz. O yüzden şurada Dahra'da kalın. Defender of Faith'i alabiliyormuşum da yok. Gerek yok. Güzel savaş. Sen Tunus'un Tunus kısmını almışsın.
Harbiden öyle oldu. İkiye böldüm bir de ülkeye, daha ne isteyeyim.
Andalusian Barbary Coast. Güzel.
İsyanları falan halledelim.
Francia'nın içine Müslüman yapmam yok mu? Ama Francia'nın ticaret noktalarına ihtiyacım var. Şimdi burada kim hakim? Ben. Doğal olarak Fransa. Okitanya, Genoa,
Sonra misyoner geldi ya.
Sicilya.
Geldi de hani gün sayıları da çok fahiş hocam. 166 gün ne?
Azıcık azaltın.
Harbiden.
Ucuza satın bu adamı.
Kardeşim biraz az dininizi, az paraya dininizi değiştirin ya. Ama İtalya'yım.
Hani
Hayali var harbiden. İtalya'da Müslüman ülke. Gerçi ticaret ülkesi olsa daha hoş olurdu da. Onu da yeriz.
ben de harbiden reformladın zannettim, biliyor musun?
Yok. O kadar hani <laughs> papalık falan duruyor hocam. Nereye?
Ne bileyim ya.
Ben isyan kesmekle meşgulüm.
Benim bir sonraki hedefim şu kıytırıktan devletleri yemek.
Sarhan ben de Endülüs kurabiliyorum.
Sen Endülüs mü kurabiliyorsun?
He.
Hadi kur, iki tane Endülüs olalım.
Ödünç versene bir kurayım sana <laughs> geri vereyim.
Olur. Güzel.
Halifeliği claimleyebiliyorum.
Valla halife benim. İtaat etmiyorsan bir kafana vuralım şöyle.
Yok ben iyiyim hocam. Burada Tunus'tan bir yer daha alabilsem görev tamamlıyormuşuz. Püh. Mesela bir daha üstünden geçeriz.
Nereydi ki o?
Ya şu Tata ne? Bildin?
Tatooine. Tatooine tamam. E Tunus'un normal toprakları değil mi zaten oralar?
Benim bildiğim öyle.
Anladım. Ben de şeye dalacağım ya bundan sonra Tlemcen'e dalacağım. Şu aşağıdaki küçük Sus'la Marrakeş'i de yok ederim. Kalır Fas'la Tayilfat.
Gene bir videoyu kapatalım şöyle.